Arkadaşlar merhaba, ben Murat Boyraz. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu eğitimde bilmeyen ve kullanmayan her tasarımcı için Adobe Illustrator programındaki aksiyon panelini göstermek istiyorum sizlere. Aksiyon panelini kullanmaya başladığınızda tekrarı gereken birçok işlemi tek bir tuşa basarak yapmış olacaksınız. Tabii ki bu da kıymetli zamanınızı daha verimli kullanmanıza olanak sağlayacaktır. İlk olarak basit bir iki işlemi göstermek istiyorum sizlere. Arkasından da daha karmaşık bir işlemi aksiyon panelinde nasıl yapıyoruz, bu konuya geçeceğiz. Şimdi öncelikle aksiyon panelimizi sağ taraftaki kontrol barın içinden açalım. Eğer aksiyon panelinizi siz burada sağ tarafta kontrol bölümünde göremezseniz Window bölümüne geldiğinizde aksiyona bastığınızda buradan karşınıza çıkacaktır. Soldaki görselimize yaklaşalım. Şöyle biraz daha sağ tarafa almak istiyorum. Ortalayalım bunu. Görmüş olduğumuz çizimde eşit aralıklarla anchor noktaları eklenmiş. Öncelikle anchor noktası nasıl eklediğimizi göstermek istiyorum. Sol taraftan araçlar bölümümden Line Segment Tool'u alıyorum. Shift'e basarak düz bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi çektikten sonra Anchor Point eklemenin iki yolu var. Birincisi sol taraftan araçlar bölümünden Add Anchor Point seçeneğini aktif edip bir kez dokunduğumda yeni anchor noktaları ekleyebiliyorum. Tabi bu anchor noktalarını eklerken mesafelerini doğru vermekte çok zorlanacağız. Bunları eşit vermek için genelde kılavuz vesaire açmamız gerekecek. Şimdi bunun diğer yöntemi, ikinci yolu Ctrl Z ile geri alıyorum. Obje bölümüne geliyoruz. Obje bölümünden Path bölümüne, buradan da Add Anchor Point kısmına bir kez dokunduğumuzda bakın ortaya bir tane Anchor Point verdi. Daha sonra tekrar objeye geleceğim. Tekrar Path ve tekrar Add Anchor diyeceğim. Bakın eşit aralıklarla iki tane daha verdi. Burada anlatmak istediğim, her anchor point eklemek istediğimizde mouse'umuzla önce obje bölümüne gelip daha sonra Path bölümüne, buradan da anchor point bölümüne gelmemiz gerekiyor. Tabii ki bu da bize bir zaman kaybı veriyor. Sürekli yukarı çık aşağı in gibi. Şimdi buradaki çizgimizi kaldıralım ve aksiyon panelinde bu işi nasıl yapıyoruz hızlıca görelim. Önce tekrar bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi çektikten sonra aksiyon panelime geliyorum ve aşağıda bulunan artı işaretime bir kez dokunup yeni bir aksiyon ekleme kısmını alıyorum. Burada isim verebilirsiniz. İsmi verdikten sonra buna bir kısa yolda atayabiliyorsunuz. Örneğin F3 verdiniz diyelim. Bunu Shift'e basarak mı, Command'a basarak mı diye isterseniz kısa yolda verebilirsiniz. Ben şimdilik None kısmında bırakıyorum ve kaydı başlat diyorum. Şu an alt tarafta bir kayıt işlemi başladı. Stop dediğim zaman bu kayıt işlemini bitirmiş olacak. Çizgimiz seçili. Çizgimiz seçiliyken obje bölümüne geliyorum. Obje bölümünden Path bölümüne, buradan da Anchor Point'e bir kez dokunuyorum. Anchor Point ekledi. Daha sonra buradaki stop kısmına basıp aksiyonu durduruyorum. Şu anda Anchor Point eklemeyi bir aksiyon olarak kaydetmiş olduk. Şimdi buradaki çizgimi silebilirim. Sol taraftan araçlar bölümünden Rectangle Tool'u seçiyorum. Öncelikle buradaki görseli bir çizelim. Hemen sağ tarafa kadar eşitliyorum. Üstten de eşitliyorum. İlk olarak yapmak istediğimiz şey üstteki perspektif kısmını vermek olacak. Sol tarafta araçlar bölümünden yine Free Transform'u seçiyorum. Buradan perspektifi seçiyorum.
Sol taraftan tutup içeriye doğru çekip buradaki perspektif işini halletmiş oluyoruz. Şimdi altta eşit aralıklarla vereceğimiz anchor noktaları için sadece alttaki çizgiye vermek istediğimden dolayı makas aracımı seçiyorum. Daha sonra önce soldaki anchor noktasına bir kez dokunuyorum ve sağdaki noktaya bir kez dokunuyorum. Bunlarla beraber alttaki parçayı kesmiş oluyoruz. Alttaki parçamızı üstteki bölümden ayırdıktan sonra artık aksiyon panelinden anchor noktalarını ekleyebiliriz. Öncelikle bir kez dokunduktan sonra play'e Direct Selection Tool aracımı seçip bakın görmüş olduğunuz gibi ilk anchor noktamızı eklemiş oldu. Bir kez daha play'e basalım. Birer tane daha eklemiş oldu eşit aralıklarla. Bir kez daha basıyorum ve eşit aralıklarla yine eklemiş oldu. Burada gördüğünüz gibi defalarca obje bölümüne gitmektense sadece Action bölümünden birer kez play tuşuna basmam yeterli oldu. Hatta kısa yol atamış olduğumda sadece kısa yoluma birer kez bassaydım aynı işlemi yapmış olacaktım. Şimdi gelelim bu işlemi yaptıktan sonra alt tarafta vermiş olduğumuz ovalliklere. Hemen aralardaki anchor noktalarını Shift'e basarak seçiyorum. Seçtikten sonra bu anchor noktalarını aşağıya doğru yine Shift'e basarak açıyorum. Sonra bunların hepsi seçiliyken corner noktasından tutup yukarıya doğru çekiyorum. Bu iki parçayı birleştirelim tekrar. Sol tarafta araçlar bölümümden Join Tool'u seçiyorum. Birleşme noktalarının üzerinden birer kez geçiyorum. Daha sonra Selection Tool'u seçip çizimimi taşıdığımda birleşmiş olduğunu görmüş oluyorum. Şimdi gelelim sağ taraftaki diğer işleme. Burada gördüğümüz bölümde de Offset Path vermeyi bir kısa yol haline dönüştürmüş olacağız. Şimdi tekrar sol taraftan araçlar bölümümden Ellipse Tool'u seçiyorum. Sonra tam ortasına gelip Alt ve Shift'e basarak bir yuvarlak açıyorum. Bunu yaptıktan sonra tekrar sağ taraftan aksiyon işlemini başlatacağız. Artı işaretime bir kez dokunuyorum. Daha sonra buraya path yazalım. Arkasından da kaydet diyorum. Kayıt işlemim başladı. Obje bölümüne geliyorum. Obje bölümünden path. Buradan da offset path. 20 piksel tam üsttekiyle eşleşmiş oldu. OK diyerek bu işlemi sonlandırıyorum. Daha sonra diğerlerine çoğaltmak için sadece buradan play butonuna basıp arka arkaya birçok kez path offset eklemiş oluyorum. Bu iki işlemden sonra gelelim karmaşık işlemlere. Şöyle sol tarafa doğru kaydıralım. Burada görmüş olduğunuz bazı çizimlerimiz var. Bu çizimleri bir sticker haline getirmek istiyoruz. Sticker haline getirmek için de arkalarına beyaz bir alan açmak istiyorum. Şöyle biraz daha ortalayalım. Sadece bir çizimde işlemlerimi yapacağım. Arkasından diğer çizimlerde de aksiyon panelini kullanıp tek tuşla hepsine aynı efekti vermiş olacağım. Seçim aracımı sürükleyerek ilk görselin tamamını seçiyorum. Tamamını seçtikten sonra artık aksiyon paneline başlayabiliriz. Yine sağ taraftan artı işaretine basıyorum. Yeni bir aksiyon başlatmak için buna da sticker diyelim ve Kaydet diyelim. Kayıt işlemimiz başladı. Obje bölümüne geliyorum. Yapmış olduğum işlemi Flatten Transparent diyerek OK diyorum ve sadeleştirmiş oluyorum. Flatten işlemini yaptıktan sonra Edit kısmına geliyorum ve buradaki görselimi kopyalamak için hafızaya alıyorum. Kopyalama işlemini yaptıktan sonra sağ taraftan kontrol bölümünden Pathfinder bölümüne gelip buradan da Merge diyerek görselimi tek parça haline getirmiş oluyorum. Bu kısımdan sonra tekrar Pathfinder bölümüne geliyorum. En baştakine bir kez dokunuyorum. İki tane Pathfinder işlemini eklemiş oldu. Arkasından renk bölümüne geliyorum ve bunu beyaz renge çeviriyorum. Beyaz rengi verdikten sonra obje, objeden path, buradan da offset path diyorum. 20 piksellik bir offset vermiş oldu. Bu çok oldu. Buraya biz 16 diyelim. Daha uygun olmuş oldu. OK tuşuna basalım ve offset path'imizi vermiş olduk. Şimdi tekrar sürükleyerek her ikisini birden seçiyorum. Yine Pathfinder bölümüne gelip bunları tek parça haline getir diyorum. İlk başta yapmış olduğumuz bir kopya işlemi vardı hatırlarsanız. O kopyayı da edit bölümüne gelip front diyerek tam üstüne tekrar yapıştırıyorum. Bunun diğerlerinde de en üste gelmesi için sağ klik yapıp Arrange bölümünden de en üste al diyorum. Şimdi bu işlemler kafanızı karıştırmış olabilir ama ben birçok karmaşık işi tek bir seferde nasıl yaptığımızı göstermek için bu işlemleri karmaşık bir hale getirmiş oldum sizler için. İşlemimizi bitirdikten sonra stop tuşuna basarak aksiyonu durduralım. Arkasından diğer görsellerimizi seçim aracımızla seçelim. Tamamını seçmiş olduk. Sticker kısmına bir kez dokunuyorum ve arkasından play tuşuna basmam yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi play tuşuna bastığımızda bütün hepsine yapmış olduğumuz işlemleri aynen tekrarlamış oldu. Burada az önce de söylediğim gibi ister 5, ister 10, ister 100 sticker'ınız olsun veya daha farklı işlemler düşünün. Bu işlemlerde aksiyon panelini kullandığınızda tek bir tuşla ne kadar iyi işler çıkartabildiğinizi ve ne kadar kısa sürede çıkartabildiğinizi göstermiş olmak istedim. Bu eğitimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Yeni bir eğitim videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.